Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Ben Zafer. Ben seni asla bırakmam. Ama geriye de dönemem. Dönemeyiz.
Veliaht dizisinin yeni bölümünde dengeleri sarsacak gelişmeler yaşanacak. Timur'un geçmişine dair sırlar yeniden gündeme gelirken, Zülfikar Karslı'nın onun gerçek babası olabileceği ihtimali güç kazanacak. Ayşe ile Zülfikar'ın evliliği ise sadece aileleri değil, Timur'un kaderini de doğrudan etkileyecek ve onu resmen Karslı ailesinin bir parçası haline getirecek. Öte yandan vezirin Gönül'ün ölümündeki rolü Yahya tarafından öğrenilecek. Yahya bu bilgiyi vezire karşı kullanarak güvenli geçiş yollarının detaylarını talep edecek. Köşeye sıkışan vezir çözüm için Zafer'i devreye sokacak. Güvenli yolların dilsiz bir saatçinin dükkanındaki gizli kasada saklandığının ortaya çıkması ise bölümün en çarpıcı sahnelerinden biri olacak.